Merhaba arkadaşlar.
Hayatını yitirdi. Küba ağırlığında heyelanın ürküten tablosu C H P'nin henüz bulmadığı incelemeleri sırasında ortaya çıktı.
Bugün sizinle birlikte on saattir yapamadım. Zeka küpü. Bunu hiç yapamadım ki.
Ekipler yeniden on dört için harekete geçti.
Hayatımda bir kere yapıyorum. Neyse başladım bile.
Saatler sonra cansız bedenlerine ulaşıldı.
Yazık yazık.
Hortum ve fırtına çıktı.
Şunu şuradan çıkarsam kırılacak.
Bir çocuk, altı kişi.
Ana hortum çıkmış.
Aklıma bir fikir geldi ama yapam yapmayacağım.
Dev hortumlar evlerin çatılarını uçurdu, elektrik hatlarını kopardı, arka arkaya patlamalar yaşandı.
Kıracağım oğlum. Ya bu ne? Aha.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Tennessee eyaletini şiddetli fırtına ve hortum vurdu.
Fikir.
Kuvvetli rüzgarla birlikte ağaçlar devrildi, evlerin çatıları uçtu.
Don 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 don.
Fırtına sırasında bölgede çok sayıda hortum oluştu.
Şunu şuradan yapmalıyım.
Hızla ilerleyen hortumlar elektrik hatlarını kopardı.
Kafam.
Patlamalarla yükselen alevler çevrede de korkulu anlar yaşattı.
Bekle şöyle karıştır. Ah, hayır.
My God. Oh my God.
Yine dört tane kaldı.
Oh my God.
Hortumda birçok ev hasar gördü, otomobiller hurdaya döndü.
Yeter. Karıştıracağım.
Yüz binden fazla kişi elektriksiz kaldı.
Aha.
Hortum nedeniyle şu ana kadar bir çocuk altı kişi hayatını kaybetti, yirmi üç kişi de yaralandı.
Ters tutumu.
Devam etmesi beklenen fırtına nedeniyle olağanüstü hal ilan edildi. Halka evden çıkmama çağrısı yapıldı.
Yeter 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 yeter.
Genç bir Türk müzisyen Esin Aydın kendisi Grammy ödülüne aday gösterildi.
Zekamı getirmedi. Zekamı bozdu.
Onu duyurmak istedik buradan sizlere.
Ne?
Ve şimdiden kendisine başarılar diliyoruz.
Oh.
Ve reklam.
Bekle lan. Şunu ay yanlış. Şunu şuradan çıkarsam. Şunu şuradan çıkaracağım. Başka fikir yok. Çıkaramadım.
iPhone on beş. Bir dakika.
Aha. Lan karıştırınca oluyor.
Buyurun efendim, buyurun.
Giresun Dernekler Federasyonu tarafından İkinci olarak denizi kat ediyor.
Fenerbahçe.
Deniz ne yapacağı önceden kestiremedilen ve aşırı etkisi olan
Ya öleceğim. Yani ya. Bence bu video bir üç saat sürer. Ah.
Dikim nasıl yapılıyor? Dikim esnasında nelere dikkat edilmeli? Türler konusunda konuşacağız. Hangi Allahümme hâzâ kasmi fîmâ emliku.
Yoruldum.
La tuâhizni fîmâ lâ emliku ve ente temliku.
Ha, buldum.
Yani Ya Rabbi benim gücümün yettiği adaletim bu. Benim
Gücünün yetmeyip de senin gücünün yettiği konularda necis olmaz.
Bu arada bu video tam tamına elli like istiyorum.
Seni muhafaza etme gözüyle kullanmak.
Hesabıma abone olun, kırk abone olduk.
Yani gönül daha fazla ilerleyebilir.
Kutlama yarın okulda gelince.
Ama gerek maddi gerekse e, davranış itibariyle çocuklar arasında ayrım gözetmemektir. İkinci kolonya meselesi. Şimdi bu e, alkol, alkolden imal edilen şeyler, e, temizlikte kullanılır mı, kullanılmaz mı?
Bekle bir Fenerbahçe yapmaya çalışacağım, bakalım yapabilecek miyim?
Bu biraz tartışılmış. Tartışılmış. Tabii bu kolonya vesaire e, eskiden olan bir şey değil.
Zaten çözemiyorum ki.
E, ancak şöyle bir şey vardır.
Kırmızı yürü git lan.
Biliyorsunuz bu kolonyadaki bu problem veya akla gelen şey nedir? İçindeki alkolden dolayı. E, şimdi İmam-ı Azam'a göre şarabın dışındakiler necis aynı değil.
Arkadaşlar video fail oldu. Bay bay. Abone elli like.